Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün yeni gelen geri sayım ödüllerine bakacağız ve Japonya bölümünün yeni gelen sorularını da yanıtlayacağız ve birazdan yapacağımız içeriklerimiz için like'larınızı, hype'larınızı, yorumlarınızı bu videomuza bekliyoruz ve tabii ki günün ikinci videosu da olsun diyorsanız mutlaka bu videoyu hızlı bir şekilde en az 1000 like yapalım diyoruz ve bu şekilde günün ikinci videosu da gelsin diyoruz ve bunlar yapıldıysa günün ilk videosuna hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hepiniz hoş geldiniz yeni videomuza. Şimdi ilk olarak liglere gelelim hocam.
Oo, niye?
Çünkü liglere alım yapacağız. Ligimizden böyle az aktivite puanı kasan, aktivite puanı az olanlardan 11 kişi attık.
Oo.
Dün bir kişi yorumlara yazmıştı. Hatta oyundaki Nicky Ragnar'da onu sabah lige aldık. Ve ligimize şu an 10 kişi lazım. Ama şunu en baştan söyleyelim. Şu an aktif olarak <clears throat> olduğunuz ligden memnunsanız istek atmayın. Ve çünkü niye dersiniz, hani alınmayabilirsiniz bu sefer, hem bizim lige gelmemiş olursunuz hem de o ligden ayrılmış olursunuz.
Arada kalırsınız.
Arada kalırsınız. Hani sona kalan da ona kalır gibi bir şey olur. Ligsiz kalırsınız. Liginizden memnun değilsiniz veya liginiz yoksa aktif olarak oynuyorsanız oyunu, güzel aktivite puanı kasıyorsanız, Division Rivals olsun, etkinlikler olsun, şey yapıyorsanız istek atabilirsiniz. En az 118 gen almak istiyoruz ama eğer çok 117 gen varsa o 117 gene de düşürebiliriz. Ama bu arada şey de yapabilirsiniz bu arada. Hani yorumlara yazıp yazabilirsiniz. Mesela diyorum benim nickim şu, istek attım alır mısın diye. Bu sefer onlara da bakalım daha çok hani bizi izleyen, bizim yorumlarımızı, bize yorum atanlara da almış olalım. Yani söyleyelim, ligimize 10 kişi lazım. 10 kişi alacağız. Haberiniz olsun, gelmek istiyorsanız istek atıp gelebilirsiniz. Zaten enez 2.0 ligin adı.
Aynen.
Şimdi direkt olarak sorularımıza gelelim hocam.
Gelelim. Buradan tıklayalım.
Evet.
Bir ulusun hikayesi.
Evet, gelelim yeni quizimize. Her gün biz burada sınava giriyoruz hocam.
Evet. Doğru.
Direkt olarak Inui A şıkkı.
Ino ile başladık.
Evet.
A şıkkını doğru bildik.
İkinci sorunun cevabı 1992.
Sıradakine geçiyoruz. B.
Evet.
Tıkladık. İlk Asya Kupası'nın şampiyonluğunu hangi yıl kazanmış?
Geliyor. Nasıl hocam, Japonya'da ne başarılıymış ya.
Harbiden ha.
A şıkkı.
İspanya'mız. Aynen. Şöyle geldik. Buradan da.
Hocam bu maç bana kötü şeyler hatırlatıyor.
Aa bu o şey maç. Tamam hatırladım.
Evet.
Evet. Aynen İspanya. Ve sonuncu sorumuza tıkladık.
Takagi B şıkkı.
B şıkkı Takagi. Tamam.
Cevaplarımız A, B, A, B.
Yine bak aynı stil takılmışlar. A ve A B'yi bu şekilde yaptık ve orta seviyenin artık son gününe yarın gireceğiz.
Evet.
Buradan da ne alacağız? 250.
Evet. Şimdi nereye gelelim? Buradan da uzatmamıza gelelim.
Gelelim uzatmalarımıza.
Açalım bakalım armayı. Ne çıkacak?
Açalım.
Artık bir 110 üstü gerek buradan da ya.
Yani görmemiz gerekiyor. Bakalım ne olacak.
Görür müyüz ama bilinmez.
Haydi gelsin o zaman.
Gelsin hocam.
Bu balonlar da bir bitmedi ya.
Hala duruyor orada.
Yanlışa tıklamak için koymuşlar.
Ve ilk olarak Dorgu alalım.
Dorgu alalım hocam.
Dorgu çok çıkmıyor.
Nadir çıkan bir oyuncu.
Güzel. Güzel başlangıç. İkinci gelsin.
İkinci gelsin. Hocam bugün Pogba hesabına yine takas evreni çıkmadı ya.
Al işte. Bilerek mi vermiyor?
Bilmiyorum hocam, vallahi bilerek vermiyor olabilir. Herhalde hepsini yapacağız ya, ondan korkuyor.
Büyük ihtimal onu hissetti. Ondan vermiyor. Sıradaki ödülümüz güzel.
Raspadori.
Buradan bir Raspadori geldi. Ardından dördüncüsüne geçtik.
Evet.
4 bize ne verecek?
Ne veriyor?
Haydi bakalım. Oo.
Ricci.
Güzel. Kaliteli dörtlü bu arada şu an 4'ün 4'e kadar.
Evet.
Ve son olarak da bir 112 yen hayırlı olsun. Oha.
Estevao.
Çok iyi.
Estevao çıkmamıştır muhtemelen. Almadan önce arma puanına bak bakalım kaç kasacağız.
Oo. Bakalım. Bu beşi güzeldi çünkü.
Kaç arma var? 590 var bak.
Bence 610 620 oldu. Bakalım.
Göreceğiz.
Şöyle alalım hepsini. Bu şekilde aldık. Bak dünküleri de almamışız. Hepsini beraber aldık.
Evet.
Oha.
Hocam dün Pogba hesabına video dışında açtık. Oradan da bir 80 puan falan kastık armada. İşte 110'lar daha çok çıksa, 111, 112, 112 çıksa şoktan şu ana kadar.
Fena. İşte seviniyoruz da bir şey yaramayacak ama.
Olsun hocam, en azından şuraya şu ödüller kısmı etki ediyor.
Çıkmadıkları için. İşte bir oraya işe yarıyor.
Oradan 5000 cevher almamız etki ediyor. Şimdi tamamlamaya kalksam bunu çok para harcaman lazım yani.
Aynen öyle.
Valla bir de bir şey sormak istiyoruz. Şunu da söyleyelim. Bu arma olayında erkenden gen atlayanlar nasıl yapıyor? Çok mu para, çok mu coin harcıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Onu da yorumlara.
Mesela o anlar yoruma yazsın. Ben mesela atıyorum.
Bizim ligde 120 gen olan var.
İkinci yıl dönümünde işte 2000 yaptım. İşte şu kadar harcadım, bunu yaptım. Toplam şu kadar tuttu. Ne kadar tuttuğunu yazsanız yorumlara.
Hani merak ediyoruz. Ona göre çok pahalı tutmuyorsa biz de yaparız.
Aynen. Yorumlara yazın.
Hani ne yapıyorsunuz? Takasları mı yapıyorsunuz? Parçadan düşük genli oyuncular alıp daha fazla mı yapıyorsunuz? Onu da nasıl yapıyorsunuz? Taktiği ne?
Yoksa çok mu paket açıyorsunuz? Hani hepsi point hissettiriyorsunuz.
Taktiği ne? Yorumlara yazın.
Yani ne kadar tuttuğunu da yazın bu arada.
Mağazaya gelelim hocam. Şimdi hocam bir şey diyebilir miyim? Buraya gördüğün gibi 111, 113 gen sınırlı paket Ultra B'ye gelmiş.
Oo, yine gelmiş.
Geçen hafta açmıştık. 2 tane 112, bir tane 111 çıkmıştı değil mi? Pogba hesabında 111 çıkmıştı. Şimdi burada görüyorsunuz bu hafta Gullit var. Eğer bu paketi açmamızı istiyorsanız hemen açarız.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Like'lar da gelsin.
Sınırlı paket Ultra B açın. 111, 113 paketini açın. O şekilde direkt olarak kısa zamanda videosunu yaparız, hallederiz. Ama biz gelelim 3000'imize hocam.
Evet, başka bir şey yok değil mi bu arada?
Yok yok.
Yok.
Diğerleri aynı zaten. Özel teklif gelmişti.
Aynen. 3000'imiz gelsin ve tıkladık. 3000'imiz geliyor ve bakalım paketimiz ne verecek bize.
Evet.
Haydi gelsin.
Aynen. Evet. Sudakov.
Sudakov geldi.
Güzel. Buradan Sudakov'u çıkarmış olduk ama Sudakov çıkmış mı daha önce?
Herhalde arma arttı mı bilmiyorum onu valla.
Belki arma atmış olabilir.
Bilmiyorum hocam. Şimdi buradan nereye gelelim? Günlüklere gelelim. İlk olarak quizimizi yapalım.
Yapalım buradan da.
Dersimizi çalışalım. Sınavımıza girelim hocam.
Aynen öyle. Sizler de mutlaka doğru yapın.
Evet. İlk şıkkımız, ilk sorumuz Inui.
Inui A. İlk sorumuzu yaptık burada da.
Burada yapmayınca ne oluyor acaba? Bir gün mesela atıyorum yapmadın, unuttun. Ne oluyor? Geriden mi geliyor acaba?
Bilinmez.
Inui 1992.
Hemen bunu da yaptık.
Diğer sorumuz A, ondan sonra zaten B.
Yes.
Sıradaki soru gelsin.
Gelsin.
İspanya.
Evet. Ve son olarak
Takagi.
B şıkkı.
Evet.
O ne ya?
Burada maç işte. Maça tıkladık yanlışlıkla.
Kaydı bir anda.
Kaydı.
Takagi ve bu şekilde A, B, A, B sorular yanıtlandı.
Takagi seçtik. 4'e 4 yaptık hocam.
Aynen öyle. Hayırlı olsun.
Evet. Şimdi tekrardan nereye gelelim? Uzatmamıza gelelim.
Buradan da açalım.
Evet hocam. Buradan da açalım gelsin.
Ne çıkaracağız?
İnşallah bu az önceki kadar güzel Arma XP'si kastıran çeşitli o farklı oyuncunun çıktığı bir yer olur.
İnşallah diyoruz.
Ama burada vallahi bak hocam nasıl çıkmıyor bu 110, 100, 111, 112'ler ya.
Ya keşke ayarlasalardı, daha zevkli olurdu burası. Ama yapmamışlar.
Basıyorum. Bu Arma XP'si olayını vallahi aslında getirdiler. Bütün paket şansını biraz bitirdiler diyebiliriz. Aa, Jimenez.
110.
Jimenez güzel.
Çok iyi.
İyi.
İkinci geliyor.
Geliyor.
Burada ne var? Ve
Madueke'yi alalım.
gayet iyi.
Çıkmıştır muhtemelen ama yine biz alalım. Üçüncüsü gelsin. Ne geliyor? Evet, şöyle bir 111 112 olsun.
107.
Endo'yu alalım.
Tamam.
Ve bakayım son değil, yok dördüncü. Geliyor.
Dördüncü ne varmış?
Dördüncü geliyor. Orada ne var?
Hadi. O Sane.
Sane. Leroy Sane geldi. Ve son paketten de artık bir 110 üstü. 111, 112, 113.
Geliyor.
Yok.
Yok, olmadı. Bu hesap daha şanssızdı bugün.
Evet.
Onu söyleyebiliriz.
Evet hocam, maalesef öyle. Şimdi tekrardan buradan gelelim. Oyuncağımızı alalım. Bakalım Arma XP'si kastık mı? Onu da göreceğiz. Yolu geçebiliriz zaten. Çıkanları biliyoruz. Bastık. Bak burası 820.
Oo, güzel.
Şimdi mağazaya gelelim tekrardan.
Geldik.
Ve buradan da ne yapalım? Günlük paket B'yi açalım. Kapatıyorum hocam.
Yes.
Geldi paketimiz.
3000'deyiz. 3000'i verdik. Ve bakalım ne olacak. İlerleyebiliriz.
İlerleyelim hocam.
Zaten bakalım. Biz gördük. Geldi mi gelmedi mi? Geldi. Hadi. Ya bu ne ya? Artıyor. Artana bak. Bu daha yeni çıktı buraya.
Oha.
Bazı yeni çıktı. Şimdi tekrardan Enez hesabımıza döndük. Ve ne yapıyoruz?
Yes.
Öne çıkana geliyoruz hocam.
Evet, öne çıkan niye geliyoruz?
Evet, öne çıkana neye geliyoruz? Şimdi biraz inelim. Ve gördüğünüz gibi Ho Chi Minh şehri festivali geri sayım ödüllerimiz geldi. Şimdi burada ilk 4 günlük geri sayım ödülümüz var. Burada ilk gün gördüğünüz gibi 500.000 coins'imiz var. Yarın 500 cevherimiz var. Ondan sonraki gün bir tane FC Pro bu festivalin logosu var. Bir de 3 tane burada gördüğünüz gibi biletimiz var. Şimdi buradaki ödüller zaten direkt olarak girince oyuna ekrana çıkıyor. Almayı unutmayın çünkü muhtemelen 4 gün süresi de sağ üstte de yazdığına göre direkt olarak son gün geldi mi direkt bitecek. Girdiğinizde her gün almayı unutmayın öne çıkanlardan. Zaten biz de her gün sizlere hatırlatırız. Şimdi gördüğünüz gibi oradaki en son ödül çok ilgi çekici.
Evet.
Niye dersen bilet ödülü. Hatırlarsanız en son nerede bir festivalimiz olmuştu? Çin'de, Şanghay'da bir festivalimiz olmuştu ve orada ne vardı? Burada ekranda gördüğünüz Festival Şanghay diye bilet topluyorduk, bilet kasıyorduk hatırlarsanız ve ne aldık? Burada güzel ödüllerimiz vardı. En sonunda da neyimiz vardı bizim?
108, 111.
108, 111 paketimiz vardı ve bu ödülü biletleri kasan, biletleri düzgün toplayan herkes açabilmişti bu paketi. Hatta da paket de değil, oyuncu seçimiydi. 3 taneden biri, tam hatırlamıyorum onu ama baktığı zaman böyle. Yani eğer bu biletler varsa az önce gördüğünüz gibi bu Ho Chi Minh City içinde aynı bu Şanghay Festivali'nde olduğu gibi bu şekilde bir ödüller gelebilir. Bu festival başladığı zaman. Şu an için bir gelecek diye bir bilgi yok ama bu o biletler ne işe yarayacak o zaman gelmeyecekse.
Yani.
Mantıken baktığım zaman. Geçen Sapırt'ta bununla ilgili bir tweet atmış hatırlarsanız. Ho Chi Minh Festival. Countdown Gits 4 Day.
Doğru.
Coins, cevher logo, forma.
Doğru.
Forma yerine bilet geldi bu arada.
Forma yerine şey gelmiş. Biletler geldi.
<clears throat> FC Mobile TV'yi izleyerek iki farklı parça ve bilet alın diyordu. FC Mobile TV'de de şu an var zaten, birazdan onda uzatmalarda gösteririz. Pazartesi 3 Kasım 1 UTC yani sabah 4'te başlıyor.
Ve bugün de ayın 3'ü.
Bugün de ayın 3'ü ve başlamış. O baktığımız zaman.
İki tane farklı şey var bu arada harbiden. Fotoğrafa baktığımızda yani.
Evet.
Öyle gelelim. Kapat bunları. Bak. İkisi de ters birbirine.
Evet. İlginç.
Onları da göreceğiz.
Bak two shard types diyor ya mesela.
Aynen, ikisi de bak o tarz.
Evet, demek ki onlar iki tane bilet şey, iki parça farklı bilet.
İkisi de apayrı.
FC Mobile TV'de gelelim hocam, uzatmalara gelelim yani kısacası.
Evet, oraya da gelelim. Şöyle tıkladık.
Oradan da gösterelim bakalım.
Zaten kazanacağımız yer burası olacak biraz.
Evet.
İzleyeceğiz falan, kazacağız.
Hatırlarsanız izlemiştik, hatta parça parça izledik.
Aynen.
Gördüğünüz gibi canlı 2 gün var diyor. Daha sonra 3 gün mü?
Yalnız 4 gün sürecek. Baksana.
Evet bak.
Birinci gün soldaki o 2-3 grup aşaması.
İkinci gün. Dördüncü günde final.
Dördüncü günde hem playofflar hem de finaller.
6'sında, 7'sinde, 8'inde, 9'unda. Şimdi bu UTC 04 diyorsa bizim saatte sabah 7.
7'de başlayacak.
Sabah 7 zaten şeyde olduğu için, Asya tarafında olduğu için mantıklı saat.
Normal saat, evet.
Evet, 7 sabah 7, sabah 7 6.30 ve en son günde ayın 9'undaki de şeyde neydi onun adı? Öğlen 1'de bizim saate göre.
Öğlen 1'de başlayacak. Evet.
Evet, yani buradan izleyip bu fişleri de alacağız. Umarız o az önce gösterdiğimiz bu ödüller gelir.
Aynen.
Aynı şekilde ve buradan da güzel ödüllerimizi alırız. Baktığınız zaman Mascherano var. Ah be Mascherano da. Yok artık be kardeşim ben.
Artık puanını alacağız.
Cevher var. Oyuncu paketleri var. Oyuncu seçim var. Parçalar var.
Güzeldi yani, burası güzeldi.
Güzel. Umarız bunun gibi bir şeyler yaparlar. Ama bence o yayınları izletmek istiyorsa bunları yapmaları lazım hocam.
Olması gerekiyor.
Evet.
Yani öne çıkanı tıklıyorsunuz, buradan da bu şekilde bu festival geri sayımına geliyorsunuz. Yani festival yazdığına göre gelecek her türlü ya.
Evet. İşte iki zaten başlangıcına kaç, 2 gün mü vardı?
Olması gerekiyor.
2 gün sonra zaten o ödülleri almış olacağız. Baktığımız zaman hayırlı olsun. İnşallah güzel ödüller olur hocam. Baktığımız zaman.
Aynen öyle.
Başka bir şey kaldı mı hocam?
Yok, olay bu şekilde. Bu videomuzda hem sorulara baktık, paketleri açtık, ilerleme yaptık. Ondan sonrasında da bu yeni gelecek ödülleri ve şu an gelen yeni geri sayımlara konuşmuş olduk ve ilk videomuzun sonuna geliyoruz. Like'lar gelsin, ikinci videoda gelsin diyoruz ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.